Arkadaşlar, Minecraft Days kanalına hoş geldiniz. Ee, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft değil SurvivalCraft oynuyoruz. Minecraft serisini artık SurvivalCraft'ta paylaşılacak. Bu nedir ya? Ee, başta ben size e, bir tane Random Generator ve şunun adı neydi lan? Logic Not Gate'in bir arada kullanımını göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi geceleri böyle çok şık durabiliyorlar. İkisine vermedim sadece. <clears throat> Geceleri böyle çok şık durabiliyorlar bunlar. İsterseniz farklı renkte yaparsınız mesela. Mesela bak. Mesela yeşil renk falan koyarsınız. Böyle <clears throat> disco tarzında bir yer yapabilirsiniz. Veya evinizin terasına falan koyabilirsiniz. Şimdi geldik bunun nasıl yapıldığına. İlk olarak şu, şu üçünden biri olabilir. Bir tanesini seçin. Ben taştan olanı seçiyorum. Sonra e, hareket olacak şeyi seçin. Green, kırmızı yapalım. Sonra Random Generator diye bir şey var. Bakın. Random Generator. Bunu alın. Şöyle elektrik bölümüne. Bir de Logic Not Gate alın. Bitti. Bu kadar. Malzeme bu kadar. Şimdi kaç tane olacaksa dizin. Şu ortası kırmızı olan şeyleri. Sonra eşyaları falan full koyun. Ne koymak istiyorsanız. Sonra arkaya geçin. Şuraya bir tane Random Generator. Sonra bunun üstüne bir kez tıklayın. Sonra bir kez daha tıklayın. Kırmızı taraf alt bölümüne gelene kadar tıklayın. Sonra Logic Not Gate alın. Buna da aynı. Böyle duracak şekilde hepsini ayarlayın. Ve bakıyoruz. Oldu. Bu kadar da arkadaşlar. <clears throat> Ee, çok güzel böyle evinize tarz oluyor. Kim şu anda?
Vurdum. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bugün sizlerle No Nate ve Random Generator'ın karışımını gördük. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.